Bugün sizlerle peynirli pamuk gibi poğaçalar yapacağız. Buyurun yapım aşamalarına geçelim. Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle peynir iç harçlı pamuk poğaça yapacağız. Bunun için malzemelerimiz 6 su bardağı un, 1 su bardağı yoğurt, yoğurtla tarifimiz bu defa. 1 su bardağı sıvı yağ, 1 şişe maden suyu kullanacağız. 2 adet yumurta, 2 yemek kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 paket instant maya kullanacağız. Yumurtalarımızın sarısını üzerine sürmek için kullanacağız. Akını ise hamurumuzun içerisine ekleyeceğiz. Karıştırma kabıma yoğurdumu ekliyorum. Mayamı ilave ediyorum yoğurduma. Şekerimi ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Maya, şeker ve yoğurdumuzu çırpıcımla çırpıyorum. Güzelce çırptıktan sonra maden suyunu ekliyorum. Maden suyumuz köpürdü. Bu şekilde köpük köpük olacak zaten. Tuzumu ekliyorum bu esnada. Şöyle karıştırıyorum. İkisini birlikte. Maden suyumuz poğaçamızın daha yumuşak olmasını sağlayacak bu arada. Maden suyu eklememizin amacı bu. Sıvı yağımı ekliyorum. Sıvı yağımla da güzelce çırpıyorum. Yumurtamızın akını sarısını ayırıyoruz. Şöyle. Sarısını bu tarafa alıyoruz kasemize. Beyaz kısmı da burada kalıyor. Diğer yumurtamızın da akını ve sarısını ayırıyoruz yine. Şöyle. Sarısını bu tarafa aldım. Beyazı da yine diğer kasemde. Sarı olan yumurtamızın üzerine şöyle birazcık ben sıvı yağ dökeceğim. Çünkü bekleteceğimiz için yumurtamızın üzerinin kurumasını istemiyorum. O yüzden yumurta sarısını dolaba kaldıracağım ben. Yumurtamızın akını da karışımıma ilave ediyorum. Şöyle güzelce bir çırpıyorum. Daha sonra unumdan azar azar ekleyeceğim. Yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Sert bir hamur olmaması gerekiyor. Aksi halde hamurunuz sert olursa poğaçalarınız da sert olur. O yüzden buna bir dikkat etmemiz gerekiyor. Biraz unumdan ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum.
Tekrar unumdan ekliyorum. 6 su bardağı un demiştik. Unumuzdan azar azar ilave ediyorum. Çırpıcım artık ağırlaştı. Çırpıcımı kaldırıyorum. Elimle devam edeceğim. Elimle yoğurmaya devam ediyorum. Unumdan yine azar azar ekliyorum. Dediğim gibi cıvık kıvamlı bir hamur elde edeceğiz. Şöyle güzelce yoğuruyoruz hamurumuzu. Tekrar unumdan ekliyorum. Çok güvendiğim, lezzetli bir tarif arkadaşlar. Tam tutan, tam ölçülü bir tarif. Denerseniz. Şöyle hafiften ele yapışan bir hamur olacak. Sert bir hamur elde etmeyeceğiz. Sert olursa poğaçalarımız da sert olur. O yüzden hafif ele yapışan bir hamurumuz olacak. Bu şekilde 2 dakika kadar hamurumuzu yoğuruyoruz. Unumun tamamını ekledim. Bir kaşık daha un eklemek istiyorum. Elime biraz fazla yapışıyor. Şöyle elimi sıyırmak için son aşamada bir kaşık daha un ilave ettim. Güzelce yoğuruyoruz hamurumuzu. Yine de böyle elimize yapışan bir hamur oluyor. Bu şekilde 2 dakika boyunca yoğuruyoruz. Hamurumuzu 2 dakika boyunca yoğurduk. Özellikle elimi göstermek istiyorum. Böyle ele yapışan bir hamur olacak kıvamı. Cıvık bir hamur olacak. Ben toplamda 6 su bardağı artı 2 yemek kaşığı un ilave ettim hamuruma. Bu şekilde oldu un ölçümüz. Hamurumuzu güzelce yoğurduk. Şöyle streç filmle üzerini kapatıyorum ben. 1 saat boyunca streç filmle bekleyecek hamurumuz mayalanacak. Daha sonra poğaçalarımızı yapmaya başlayacağız. Şöyle güzelce çekiyorum.
Bir saat sonra yapmaya başlıyoruz. Hamurumuzun üzerini kapatıyoruz. Ilık bir ortamda kalması için üzerini kapalı bir şekilde bekleteceğiz. Bir saat boyunca mayalanacak. Bu şekilde bekletiyoruz. Poğaçamızın içerisine 250 gram beyaz peynir kullanacağız. Yani şöyle, eğer ölçemiyorsanız bir kase kadar peynir kullanabilirsiniz. Bir tutam maydanoz kullanacağım. Eğer maydanoz sevmiyorsanız kullanmayabilirsiniz. Maydanozlarımı şöyle doğrayacağım ben. Arkadaşlar, videomu beğenip yorum yaparsanız çok sevinirim. Gerçekten bu sayede benim de videolarım böyle büyük kitlelere ulaşmış oluyor. Kanalıma abone olursanız da çok sevinirim arkadaşlar. Bu sayede sizlerle daha fazla lezzetli paylaşımlar, tarifler paylaşabilirim ben de. Şimdiden teşekkür ediyorum destekleriniz için. Şöyle büyük olan maydanozlarımı biraz daha küçültüyorum. Peynirimi çatalla şöyle ezdiriyorum. Daha sonra maydanozlarımı içerisine ekleyeceğim. Karıştıracağım güzelce. Doğramış olduğum maydanozlarımı da peynirime ilave ediyorum. Şöyle bir karıştıracağım. Peynirimle maydanozumu karıştırdım. Hamurum güzelce mayalandı. Ben bir saat dinlendirdim. Yaz günü olduğu için bir saatte çabucak mayalandı. Eğer kışın yapıyorsanız biraz daha uzun süre tutabilirsiniz. Bu şekilde kabardıktan sonra hamurumuz yeterli mayaya gelmiş demektir. Üzerinden streç filmini alacağım. Daha sonra yapmaya başlayacağız poğaçalarımızı. Öncelikle hamurumuzdan bezeler alacağız. Daha sonra yapmaya başlayacağız. Şöyle kasemin içerisine biraz sıvı yağ aldım. Elimi sıvı yağ bandıracağım. Çünkü hamurumuz cıvık bir hamur. Şöyle elimi yağlıyorum. Daha sonra hamurumun havasını alıyorum. Şöyle iyice yağlıyorum. Çünkü elime yapışıyor. Şöyle havasını aldıktan sonra hamurumdan bezeler almaya başlayacağım. İster büyük ister küçük, nasıl arzu ederseniz o şekilde yapabilirsiniz bezelerinizi. Ben şöyle biraz daha büyük almak istiyorum. Şöyle mandalina büyüklüğünde bezeler alıyorum ben. Tepsimin içerisine bezelerimi hazırlayacağım. Daha sonra poğaçalarımı içlemeye başlayacağım. Şöyle yuvarlıyorum. Bu şekilde tamamlıyoruz bezelerimizi.
Tüm bezelerimi yaptım ben. 15 adet bezem çıktı benim. Şimdi tekrardan elimi yağlayacağım yağımla. Güzelce elimi yağlıyorum ki elime yapışmasın poğaçalarım. Şöyle tekrardan ben bir yuvarlıyorum poğaçalarımı. İç kısmına iç harcımdan yerleştireceğim. Bu şekilde kapatıyorum. Şöyle yuvarlıyorum tekrar. Alt kısmına gelecek şekilde poğaçanızın şeklini verebilirsiniz daha sonra. Ben şöyle biraz uzun yapmak istiyorum poğaçamı. Yuvarlak yapmak istiyorum poğaçamı. Uzun dedim, şaşırdım. Bu şekilde yuvarlak yuvarlak yapacağım poğaçalarımı. İstediğiniz şekilleri verebilirsiniz. Zaten şimdi elim yağlı olduğu için tekrardan elimi yağlamama gerek yok. İstediğiniz şekillerde yapabilirsiniz. Yuvarlak yapmak istedim ben. Yuvarlak yapıyorum. Şu şekilde aşağıya doğru çevirdim katladığım kısmını. Şöyle güzelce yuvarlıyorum. Daha sonra tepsime yerleştiriyorum. Şöyle birazcık aralık bırakacağım tepsimde. O şekilde dizeceğim. Bu şekilde hamurumu biraz açtıktan sonra iç harcımdan yerleştiriyorum ve kapatıyorum. Bu şekilde kapattığım kısmı aşağıya çeviriyorum. Bu şekilde yuvarlıyorum. Yuvarlak bir şekil veriyorum. Şöyle hafif hafif aralıklı şekilde yerleştireceğim. Diğerlerini de aynı şekilde yapmaya devam ediyoruz. Poğaçalarımın hepsini tamamladım. Şöyle yumurtamı çırpmıştım ben. Yumurta sarımı.
Anne.
Üzerlerine yumurta sarısından sürüyorum.
Anne.
Efendim Ali.
Anne.
Efendim oğlum.
Kaşımı asar mısın?
Tamam, bir dakika bekle. Böyle tamamına yumurta sarımızdan sürüyoruz. Bol bol sürüyorum. Poğaçalarımın üzerlerine hepsine yumurta sarısından sürdüm. Üzerlerini yine şöyle susamdan serpiştiriyorum. Daha böyle güzel görünüyor. Hem de daha lezzetli oluyor. İsterseniz serpiştirebilirsiniz. Fırınımıza 200 derecede önceden ısıttığımız fırınımıza göndereceğiz poğaçalarımızı. Yarım saat boyunca pişireceğiz. Fırınlarınız farklılık gösterebilir. Daha erken veya daha geç pişirebilir. Lütfen kontrollü olun. Bu şekilde hepsinin üzerine susamlarımı serptim. Şimdi fırına gönderiyoruz poğaçalarımızı.
Poğaçalarımız fırından çıktı. Hala çok sıcaklar gerçekten. O yüzden içerisini açıp iç dokusunu sizlere gösteremiyorum. Çekimimi tamamlamak zorundayım. O yüzden bu şekilde paylaşıyorum sizlerle. Gerçekten çok lezzetli oldular. Güzel bir tarif. Denemenizi tavsiye ederim. Denemek isteyenlere kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.